Yunan mitolojisi, eski Yunan toplumunun dini ve kültürel değerlerini yansıtan zengin bir anlatı geleneğidir. Bu mitolojide tanrılar, tanrıçalar, kahramanlar, yaratıklar ve insanlar, genellikle doğa olaylarını, insan doğasını ve toplumsal düzeni açıklamak için kullanılan öykülerde yer alır. Yunan mitolojisinin en tanınmış tanrıları arasında, gökyüzü ve şimşek tanrısı Zeus, denizlerin tanrısı Poseidon, yeraltı dünyasının tanrısı Hades, bilgelik tanrıçası Athena ve aşk tanrıçası Afrodit bulunur. Bu tanrılar, Olimpos Dağı'nda yaşadıkları ve insanları gözetledikleri söylenir. Yunan mitolojisi, evrenin ve insanların kökenine dair anlatılarla başlar. En eski mitlerden biri olan Kaos'tan, düzenli bir evrenin yaratılışı anlatılır. İlk tanrılar Gaia, Toprak Ana ve Uranüs, Gökyüzü gibi ilahi varlıklardan, Titanlar ve Olimposlular gibi daha sonraki nesiller ortaya çıkar. Zeus, babası Kronos'u devirerek Olimpos'un kralı olur ve dünyayı düzenler. Bu mitolojide, tanrıların ve tanrıçaların insanlara benzeyen özellikleri ve kusurları vardır. Sık sık kıskançlık, öfke, aşk ve hırs gibi duygulara kapılırlar ve bu da onları insanlarla ilişkilendirilebilir kılar. Tanrılar, insanlar arasındaki kahramanlarla da etkileşime girer. Herkül, Theseus ve Perseus gibi kahramanlar, tanrılardan yardım alarak büyük görevler üstlenirler ve destansı maceralara atılırlar. Yunan mitolojisi, sadece tanrılar ve kahramanlar üzerine değil, aynı zamanda dünyanın çeşitli doğa fenomenlerini açıklayan hikayeler üzerine de kuruludur. Örneğin, Demeter ve Persephone mitosu, mevsimlerin döngüsünü açıklar. Persephone'nin yeraltı dünyasına kaçırılışı ve her yıl geri dönüşü, kışın ve baharın gelişini temsil eder. Bu mitolojik öyküler, Homer'in İlyada ve Odisseyası gibi destanlarda ve Hesiodos'un Theogoneas'ında yer alır. Bu eserler, Yunan mitolojisinin temel kaynaklarıdır ve Batı edebiyatı üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Sanat, edebiyat ve felsefe gibi birçok alanda Yunan mitolojisinin etkileri görülür. Yunan mitolojisi, sadece eski Yunanlılar için değil, modern dünya için de önemli bir kültürel miras olarak varlığını sürdürmektedir. Mitolojik hikayeler, evrensel temaları ve insan doğasına dair derin içgörüleriyle günümüzde hala ilham kaynağı olmaya devam etmektedir.